Bu iki baş parmağın tırnak uçlarıyla böyle dik bir şekilde yavaş yavaş aşağı doğru oyacaksın. Hadi bakalım, ıslat iki elini. Baş parmaklarını koy ortasına. Kenarlarından da tut diğer parmaklarınla. Bunları sıkma. Baş parmağınla aşağı doğru bastır. Yavaş yavaş. Şimdi yavaşça bırak. Parmaklarını kurut, ıslat. Aferin sana. Heh, tekrar aynısını yap. Yavaş yavaş parmağın yetiştiği yere kadar in. Evet. Bir daha ıslat yavaşça. Tekrar parmağını koy içine. Şimdi böyle yavaş yavaş genişlet biraz içini. Yeter. Harikasın. Şimdi tek elini böyle yapıp içine koyacaksın. Diğeriyle böyle yandan destek olacaksın. Dur. Islat bir elini. Solak mısın sen? Tamam. Bu parmağın burada dursun böyle. Şöyle. Ha, bunu böyle tut. Bastır aşağı doğru yavaş yavaş bastır. Bunu içine doğru bastır. Bastır, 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 bastır.
Boşluk yapacaksın.
bastır.
Dibine kadar indireyim.
Tabana kadar oyacağız. Daha güçlü bastır. Tırnakların oldu. Bırak şimdi. Temizle buraya. Bir daha yap. Solak olduğu için normalde bu böyle dönmesi lazım onlar için. Bastır. Bunu bastır. Bastır, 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 bastır. Aynen. Yeter. Temizle ellerini. Şimdi böyle avucun içine al. Yukarı doğru yavaş yavaş boyunu uzat. Böyle avucun içinde tut böyle yavaş yavaş. Böyle yavaş yavaş. Çok sıkma. Tekrar. Çok sıkma. Heh. Bırak bakalım şimdi. Kalınlığına bakalım. Ne yapalım, ne istersin? Onu kullanamazsın. Şimdi bunu hemen götüreceksin ya, buna su koymaman lazım. Çünkü bu pişmediği için su koyarsan erir, çamur olur. Böyle kuru şeyleri kullanacağım. Kalemlik olur, kase olur.
Evet, Kalemlik olur.
Tamam. Şimdi bak burasını böyle boğazlar gibi tut ama çok yavaş. Hiç sık buranla. Yavaş yavaş sık. Yavaş. Yeter. Islat ellerini. Aynısını bir de aşağısına yap. Evet, oraya. Sık şimdi orayı. Sık, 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 sık. Biraz daha sık. Yeter. Islat ellerini. Şimdi böyle her tarafını okşar gibi tutuş yap. Sever gibi. Sıkmadan. Aynen. Ha. Şimdi şurayı biraz daha sık burayı. Evet. Hayır, yukarı sık. Şurası. Ha. Sık, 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 sık. Yeter. Bir daha okşa böyle tutuş yap. Ha, dur bakalım. Böyle şuraya azıcık açayım. Heh. Şimdi tut bakalım şu tek elinle.
Şimdi küçük parçanı al. Küçük parça senin de hani.
Evet.
Evet. Alabilirsin.
Şunu vereceğim sana. Bunun hepsini vereceğim sana. Şimdi ellerini kurula böyle güzelce. Sil. Buraya sil. Islatma. Güzelce sil. Şimdi bununla en altından böyle keseceğiz. İki ucundan tut. Demire değsin. Ha, elini kaldırma. Dümdüz bana doğru gel. Gel, gel, gel. Aynen. Ha. Şimdi aç elini böyle. Aç bakalım. Bir poz ver şimdi babaya.
Çok güzel yaptın Aras. Tebrikler.
Tamam mı? Ver.
Kalemliğin çok iyi oldu.
Evet. Siz bugün burada mısınız?
Bugün buradayız.
Yarın gidiyorsunuz. Bunlar rötuşlar var. O zaman hiç dokunmayalım.
Tamam.
Burada dursun.
Tamam.
Ben yapayım, yarın hazır halde götür.
Tamam abi.
Gel, yavaşça kalk.